Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte abimle babam birlikte dama oynayacaklar.
Yusuf'la konuştuğunu düşünüyorum.
Evet. Hadi bakalım.
Nasıl alacağım?
Şimdi başlayalım.
Beyazlar babamın, siyahlar abimin.
Hayır.
Geçmiş.
Yusuf seninle konuşuyor.
Arkadaşlar ben de buradayım.
Bir gerginlik var gibi hissediyorum.
Ve sana seyrediyorum.
Oh.
Yemek zorunda.
O şu an senin huzurunda.
Ye.
Abim de yedi, babam da yedi.
Sen yanımdayken
Al ama bunu alman lazım yiyince.
He.
Ay.
Doğru.
Yusuf'un da yanımda olduğunu hissediyorum.
Hmm.
Şu an abim önde.
İkimiz de senin huzurundayız.
Beni niye göstermiyor?
Beni görmeye geldiğin için,
Abim şapşiş şu an.
karanlık gecelerimi aydınlattığın için sana şükrediyorum.
Arkadaşlar merhaba.
Sana şükrediyorum. Ne diyor?
Hadi ben gidiyorum ya.
Hiç korkma.
Arkadaşlar şu an
Yok, onu koysun yersin.
Uyuyabiliyorum. Senin her zaman uyanık olduğunu ve beni koruduğunu hissediyorum. Sen her zaman ama her zaman beni koruyorsun. Sen koruyorsun.
acaba kim yenecek?
Ay gözlerim. Abim şu an tutuyor. Aslında babam kazanacağı için babamı tutardı.
Oradan oynatamıyorum.
Baba.
Babam mutlu.
<laughs> Mutlu falan değil daha.
Beni de baba, beni de baba.
Ortada hol yok, yumurta yok.
Ablam beni göstermiyor.
Yakup hanedanı bekliyor.
Ama beni de göster.
Bu da Aybüke.
Ablamın saçı fırlıyor.
Oyun çok sıkıştı, bir yerde açmam lazım da nereden açacağımı düşünüyorum.
Oynama taktiği bozuldu.
Hmm.
Abim iyice düşünüyor.
Abimi seviyorum.
Babam ise onu bekliyor. <laughs> Güle güle.
Evet.
Abimin niye hiç yüzünü göstermedi?
Gösterdim ben.
Bir daha göster.
Ben de şöyle. Abim kimin? Aa, abimin. Hep babamın.
Hı hı.
Arkadaşlar abim daha bir tane yedi. Bir tane. Oo.
Ya.
Taştan. Babam bir,
Kaçırdın işte bak. Ben bir hata yaptım, sen hatayı görmedin.
Görmedim.
iki.
Bak buradan gelebiliyordun direkt.
Hmm.
Evet, bir, iki.
Ben hatayı yaptım ama sen görmedin.
Muah.
Görse de bir işine yaramazdı. Yandan yerde.
Yemek mecburi değil mi? Ye bunu. Yiyeceksin. Ya bak ben kaçırdım onu.
<laughs> Baba,
Yiyeceksin onu mecbur.
Babama bir taktik uydurdum. Baba, baba. Bir şey söyleyeceğim. Baba tamamını söyleyeceğim.
Niçin geciktiler?
Dur kızım.
Diğer Kenanlılar dün geldiler.
Ben bir şey söyleyecektim.
baba ne yap ne yap. <laughs> O açık kapa.
Dur.
Hiç kimse dama olamadı şu an.
Nereden geldiniz? Niçin onları beklemediniz? Birkaç gün daha bekleyeceğimizi bilmiyorduk.
Efendim.
Birkaç gün daha bekleseydik belki yine gelmeyecekler.
Tamam beş dakika dur.
Abim buradakiyle birlikte altı taş. Bu.
Ha pardon pardon.
Babam ise üç taş yemiş.
Vallahi üç taş olduğunu görmedim.
Rabbim
Anne benimkini de getir, tamam mı?
Kenanlıları sevindirdiğin
Hani
Daha baban yürüyecek kızım, yemiyor.
gibi çocuklarımı göndererek
Ya az daha gidiyordu vallahi.
anne.
ailemi sevindi.
Bana şey var.
Ben de biraz önce orayı fark etmedim.
Hmm.
Normalde tek taş yiyor zannettim. Benim elim de şeye gidiyordu.
Diğer Kenanlılar şimdi varmış olmalılar. Onlar bizden üç gün önce çıktılar.
Ailelerimiz başımıza bir iş geldi diye endişe edecektir.
Evet, bizim Mısırlı memurlarla gittiğimizi ve bir daha da dönmediğimizi gördüler.
Mısır Azizi'nin başımıza bir iş açtığını düşünebilirler.
Yine ya.
Endişelenmeyin. Biraz acele edersek daha erken varırız.
Kedi geldi.
Abi bence o açık kapa.
Şimdi biraz hızlanıyoruz.
Abi ya.
Kedi bir de göster.
Acele edin.
Abi, abi.
Kedi bir de göster dedim. Anne başta.
İyi amca.
İyi amcam.
Ekmek ne kadar da güzel kokuyor, öyle değil mi?
Buraya yerim.
Hı hı. Başka yiyemiyoruz zaten.
Tamam.
Evet.
Kediye.
Evet.
Evet.
Hı, onu aldın amca.
Harun, kedi, kediye dikkat edin.
Tamam.
Hı.
Tam oldu abim. Aa, ayağıma çarptı.
Hazır mı? Evet.
Diğerlerini de pişireceğiz. Bu unu bizim için
Hmm.
Burada da maydanoz.
hazırlamasalardı acaba yolda ne yapardık?
Yanımızda değirmen olmadığı için buğday çiğnerdik herhalde, değil mi? <laughs> Öyle değil mi?
Allah onlardan razı olsun. Bize çok yardım
Allah amca,
Ben siyahlarım, beyazlarım.
Hı hı.
bizi üç gün tutmasalar da şimdiye iyileşseydik.
Babam rengini unuttu.
Hı hı.
Yine yoksun beni olamaz.
Sen gerçekten de nankörsün Yehuda. Başkalarının yaptığı iyilik hiç aklına gelmez.
Bizim odaya kilitleyeceğim.
Buraya yersin ye.
Pişenleri getir.
Yo, bir tane yemek.
Diğerlerini de pişireceğiz.
Yo, iki tane yiyeceğim.
Hayır.
Mecbur iki tane yiyeceğim.
Mecbur değil amca.
Oğlum mecbur iki tane yiyeceğim. Burada bak şurada değil mi taş?
Mecbur değil amca. He, mecbur değil.
Bak bunu bunu yemek zor.
Ben damayım, istediğim yere istediğim kadar oynarım.
Olmaz. Mecbur.
Bak burada.
Yemek mecbur ama.
Hayır bak şöyle. Şş.
Koçum yemek mecburi.
Tamam neyse ha.
Bak yemek mecburi.
Tamam sıkıntı yok, oyna.
Daman gidiyor abi.
Bak daman gitti.
Tamam gitti.
Şuraya. Yemek mecburi.
Komutan Radamon.
Onu değildi şuraya oynadığım müddetçe de neyse.
Abim
Komutan Radamon.
Bak sana bir şey
Sizi gördüğüme
dokuz tane.
söyleyeyim mi?
sevindim.
Yenecek taş varsa yemek mecburi.
Benim sesim subayım.
Öyle değil amca şimdi.
Abim on tane.
Şuradaysan mesela benim taşım şurada ya.
Tamam
Babam ise
Sizin ekip
bak benim taşım şurada
Şuradaysa bak.
görevinizi yapıyor.
mı? Bak senin taşın burada.
Bak bek. Hı.
yedi taneydi.
Uzun süredir sessiz
Bak şurada senin taşın.
Tamam.
değildim.
Benim taşım nerede?
Yeni gelişmeler var mı?
Tam tersi. Benim şöyle.
Ha bak be, tamam benim taşım şöyle değil mi?
Bütün haberler
Hı hı.
Bak yemek mecburi.
Mısır'ı tek bir kişi ilgilendiriyor.
Mecbur bunu yiyeceğim, bunu da yiyeceğim.
Yuzarsi.
Anladın mı?
Birbirleriyle kavga etmeye başladı.
Tamam. Lan, no- neyse.
İyi de oğlum burada bir karışıklık oldu.
Devam et. İşte tam şurada taşın.
Benim taşım bu mu?
Daha şurada şurada.
Bütün Mısır'da yankılanıyor.
Aynı ikisi de aynı hizadaydı.
He tamam.
Bu ismi daha önce
Şimdi sen oynuyorsun.
Tamam.
sen ve ben bilirdik. Hazır mısın?
Hadi bir...
Ben ona savaşmayı öğrettim.
Yemek mecburi olmasa derim ki tamam. Atladın gittin.
O da bana insan olmayı, Allah'a tapmayı
Yemek mecburi.
Selamünaleyküm, tepenize çıktım.
öğretti. Şimdi nerede?
Abi şu an neredeyim ben?
O olmasaydı Ninefer Kiptah yerine ben zindana atılacaktım.
Tepenizdeyim. Atmayayım.
Babam ne ara dam oldu ya?
Ama siz...
Tebs halkı ve Amon tapınağıyla ilgileniyor.
Dama oldu evet. Dama yapsam.
Hmm.
Hanımefendi Züleyha'dan ne haber? Yıllar var ki
Sonra ablamla bize oynayacağız. Değil mi?
Hanımefendi Züleyha ihtiyar ve kör bir kadın olmuş. İşte orada.
Ay pardon. Abi.
Hı.
Her zaman orada otururdu.
Beş dakika sonra düşüyor. Bir, iki, üç, dört, beş.
Bugün gelmemiş.
Ay. Sayın. bir, iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, beş. Bir saniye.
Sekiz tane taşı kalmış
Hey siz!
beş, beş, beş.
abimin.
Her zaman burada
beş, beş, beş,
Babamın da
oturan ihtiyar kadın nerede?
beş, beş, beş.
Ha, Kör Züleyha'yı diyorum.
altı tane.
Bilmiyoruz. Bugün onu görmedik. Önemli değil. Kendim onu bulurum. Sen görevini aksatma.
Kim kimi yeniyor?
Abi, ay abi. Abi yanlışmışım dede.
Ah lan. Yetişemedim. İyiceydi. İyice.
Yememesi için bir taktiği var aslında.
Tü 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 maşallah.
Abi.
Hı.
Neyse bir şey yok. Kendin oyna.
İki tane. Ha tamam, fark etmez. Öyle kendin bilirsin.
Yemek zorunda.
<laughs> Tamam yedim.
Hı.
Ben unuttuydum. Ben direkt damaya
Evet, sıkıntı yok.
Vay vay vay.
Tamam.
Hanımefendi Züleyha'nın muhafızları. <laughs>
Yine mi siz ikiniz?
Yine
Burada ne arıyorsunuz? Hanımefendi Züleyha'nın verecek hiçbir şeyi kalmadı.
Çok kötü bağlandın.
Hı?
Çok kötü bağlandın diyorum. Nereye oynarsan yiyorum.
Nereye? Aynen, nereye oynatsak yiyor.
Evet doğru.
Nereden yedirmek lazım ama en mantıklı yedirme nereden olur?
Ne oldu?
Yedirmeyeceğim taşın var.
Her zamanki aylak serseriler efendim.
Ee, önemli bir haberimiz var Züleyha.
Hanımefendi Züleyha, duydun mu?
Affedersiniz hanımefendi Züleyha.
Verecek hiçbir şeyim kalmadı artık.
Yazık oldu. Çünkü Yüzarsif tarafından biri sizi arıyor.
Tamam mıyım şimdi?
Tamam mısın?
Tamam.
Bir tamam ol hadi bakalım.
Emrinizdeyiz hanımefendi.
Yine her zamanki gibi yalan söylüyorsunuz. Yine beni kandırmayı düşünüyorsunuz.
Ne lan?
Ee, hayır hanımefendi. Ee, müjdemizi verin. Biz de
Abi.
He.
size haberimizi verelim.
Yok bir şey. Söylersem babam kızar.
Bu kadar.
Siz de biliyorsunuz. Yüzarsif hakkındaki yalan haberlerinize bile hediyeler veriyorum.
İki dama.
Ama artık verecek
Üç tane. Şu an benim üç, üçü de dama, son üç taşım.
Tamam.
hiçbir şeyim kalmadı.
Evet.
Ee, biz de çok üzgünüz. Sizi arayan kişi Mısır Sarayı'nın üst rütbeli
Maşallah.
Bir dakika ya, ben burada mıydım?
subaylarından biriydi, değil mi?
Şurada mıydım ben?
Yeşilliğimiz de geldi.
Hı.
He tamam, ben oradaydım. He tamam.
Neyse biz gidelim artık. Gidelim.
Babamın kafası gittikçe karıştı.
Durun bakalım, durun, nereye?
Koydum anne.
Hı.
Şimdi dönerim.
Ah, ayaklarım ağrıdı.
Bekle.
Evet, suyun en az.
Evet.
Yine yoksun benim olanı çok görüyorlar bana.
Çapraz yiyemezsin. Ha şuradan mı? Bir dakika. Nasıl yiyorum bir göreyim. Tamam.
Durdurdun mu?
Damasın.
Zaten damaydım da.
Üçü de dama oldu şimdi.
Ay baba.
Üçe üç. Acaba babamın damaları mı kazanacak? Abimin damaları mı?
Bu beni arayan kişi
Benimki.
Abi.
Hediyeyi alır almaz onu buraya getireceğiz. Merak etmeyin efendim.
Aa, abim kendine güveniyor gibi duruyor.
Ben
Buraya gelmeden Hediyenizi benden alamazsınız.
Babam da öyle.
Şimdi Cemre'yi oynayacağım.
Hediyemizi almadan biz hiç kimseyi buraya getirmeyiz.
Hadi baba.
Oyun kilitlenir ki böyle ya.
Bu çok pahalı bir hediye. O
O size kalmış bir şey.
Bu hediyeyi
Evet, bize değil yani.
Yine.
Heykeli çaldılar. Pis hırsızlar, durun. Adi hırsızlar, getirin onu buraya.
Dur bakalım. Nereye kaçıyordun?
Ben kaçmıyorum efendim. E, her yerde sizi arıyordum. İnanın bana.
Beni mi arıyordunuz?
Hiçbir suçum yok. Evet efendim.
Beni nereden tanıyorsun?
Yendim.
Efendim siz saraydan gelmediniz mi?
Bir tane kazandım.
Burada soruları ben sorarım.
Hanımefendiye sizin kendisini aradığınızı söylüyoruz ama bize bir türlü inanmıyor.
Biter. Güzel.
Başarılar babacığım.
Saraydan mı geliyor?
Kim kazandı?
Yendim abini.
Kazanan babam.
Beni mi arıyor?
Beni de göster.
Evet. Bugünkü oyunda bu kadardı arkadaşlar. Teşekkür ederiz. Sağ olun.